bin dokuz yüz yetmiş üç yılında vizyona giren Mean Streets, Martin Scorsese'nin diğer filmlerinde de bol bol konu aldığı çocukluğunun geçtiği New York'ta geçiyor. Film, dört İtalyan kökenli arkadaşın New York sokaklarında hayatta kalma mücadelesini anlatıyor. Bu dört kişi, amcası bir mafya babası olan Katolik Charlie, bar sahibi Tony, aralarında işini en çok ciddiye alan Michael ve dengesiz, fırlama bir genç delikanlı olan Johnny Boy. Filmde herhangi bir çatışma yoktur. Ulaşmak istedikleri pek hedef de yoktur. Günü kurtarmaya bakarlar. Birkaç mekandan haraç toplama gibi ufak işler yaparlar. Hippileri ot satma bahanesiyle kandırır, paralarını alıp kaçarlar. Aralarında bir tek Charlie'nin büyük hedefleri vardır. Amcası sayesinde restoran sahibi ve önemli bir insan olacaktır. Johnny'nin kuzeni Teresa ise ailesinden sıkılmıştır ve başka bir yere taşınmak istiyordur. Charlie ise sevgilisi Teresa'dan zaman ister. Küçülen Amerika'da büyümeye çalışan karakterler pek de arzuladıklarına ulaşamayacaktır. Mafya olmaya çalışanların değil de mafya olamayanların hikayesine dönüşecektir. Robert De Niro bir Martin Scorsese filminde ilk kez Mean Streets'te karşımıza çıkıyor. İlgi çekici bir öyküsü olmayan, banka soygunu, silahlı çatışma gibi zirve anlar yer almayan filmin özelliği, yakaladığı saf sinema hissidir. Finalde hüzün kaplar, karakterlere üzülürüz ama filmin gücü, karakterler arasındaki uyum, sahici his, eğlenceli diyaloglar, doğal ışık kullanımı, barda içip dağıttıkları uzun gece, spontane gelişen olaylardan gelir. Cameo'larına alışık olduğumuz Scorsese bu filmde de finalde tetikçi rolünde görünür. Johnny'yi vurur ve bir araba kazasına sebep olur. Böylece kendi karakterini öldürerek filmi de sonlandırır. Ben de sanırım böyle yapardım eğer film çekseydim. Mean Streets, Scorsese'nin diğer filmlerine göre daha az üne sahip olmasına rağmen mafya filmi temasının öncüsü sayılabilir. Ve ayrıca bu filmin bütçesini Godfather serisinden tanıdığımız yönetmen Francis Ford Coppola sağlamış. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız abone olup yorum atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.